Kardeşlerim, çok şeyimiz oldu. Rabbimize şükürler olsun. Dedelerimiz bir ayakkabı için belki iki ay çalıştılar. Düğüne giderken köyden çıkacakları, kasabaya gidecekleri, hükümet konağına uğrayacakları zaman çarıkları veya çizmeleriyle, lastikleriyle kasabaya kadar gittiler. Onları kasabada bir ağacın altına gizleyip kunduralarını giyip hükümet konağına öyle gittiler. Bir zaman böyleydi hayat. Şimdi çocuklar üç ay üst üste bir ayakkabıyı giymeyi ayıp kabul ediyorlar. Şuradan buradan hicret etmek zorunda kalmış insanlara sadaka beğendirilemiyor. Sadaka beğenmiyor insanlar.